Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda ve Serkan'ı yeniden sevgili olarak görmek isteyenler ve Kiraz'ın Serkan'a baba demesini bekleyenler videomuza yorum yazsın. Severek takip ettiğiniz dizi Sen Çal Kapımı'da işleri iyice karışacak. Eda ve Melo'nun Kiraz hakkında söylediği yalan otelde birçok yanlış anlaşılmalara sebep olacak. Özellikle Aydan ve Seyfi'nin Kiraz hakkındaki soruları birbirinden farklı cevaplara ulaşmalarına neden olacak. Eda ve Serkan aşkı yeni baştan tutkulu bir şekilde başlamışken Serkan ve Kiraz yakınlaşması da devam edecek. Kiraz'la daha fazla vakit geçirmeye başlayan Serkan, Kiraz'la yaptığı sohbetler sonucunda kafasında birçok soru işareti belirecek. Kiraz'ın Melo'nun değil de Eda'nın kızı olduğu gerçeğinin açığa çıkması çok yakın. Ancak bu gerçeğin ortaya çıkması Eda ve Serkan'ın yeniden başlayan aşkına büyük bir darbe vuracaktır. Kızını ondan saklayan Serkan Eda'ya çok kızacak ve yine çiftimizin ilişkisinde sorunlara neden olacaktır. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.